Ailevi Akdeniz Ateşi, tıbbi literatürde familial Mediterranean fever olarak bilinir ve göğüs, karın veya eklemlerde tekrarlayan ağrılı inflamasyon ataklarıyla karakterize edilen kalıtsal bir hastalıktır. Bu genetik rahatsızlık, anne ve babadan geçer ve ataklar şeklinde kendini gösterir. Ataklar sırasında hastalar, döküntüler, baş ağrısı ve ateş gibi belirtiler yaşayabilirler. Ani başlayan bu ataklar, bir süre sonra kendiliğinden geçer. Ailevi Akdeniz Ateşi, M E F adlı bir gen mutasyonundan kaynaklanır ve ne yazık ki kesin bir tedavisi yoktur, ancak belirtiler yaşam boyu devam edebilir. Ailevi Akdeniz Ateşi hastalığı nedir? Erken çocukluk döneminde göğüs, karın ve eklemlerde tekrarlayan ağrılı iltihaplanmalar ve ateşlenme atakları ile başlayan genetik bir hastalıktır. F M F hastalığı, otozomal resesif geçişli, yani anne babadan gelen her iki gen kopyasında da mutasyon durumunun bulunduğu bir hastalıktır ve genellikle Akdeniz kökenli insanlarda görülür. Bu hastalığın kesin tedavisi olmasa da, hastalığın yol açtığı belirti ve semptomlar hafifletilebilir, hatta tamamen önlenebilir. Ailevi Akdeniz Ateşi, serozit, sinovit, eklem zarlarında oluşan iltihaplanma veya deri döküntüsünün eşlik ettiği nispeten kısa, genellikle bir ila üç günlük ateş atakları ile karakterizedir. Bazı hastalarda ataklar bebeklik döneminde veya erken çocukluk döneminde başlar. Hastaların yüzde seksen doksanı ilk ataklarını yirmi yaşına kadar yaşar. Ailevi Akdeniz Ateşi ataklarının sıklığı hem hasta grupları arasında hem de herhangi bir hasta için oldukça değişkendir ve ataklar arasındaki aralık günlerden yıllara değişir. Atak türü, abdominal, plevral veya artritik olmak üzere zamanla değişebilir. Ailevi Akdeniz Ateşi neden olur? Ailevi Akdeniz Ateşi, pirin isimli gendeki mutasyonlar sonucu ortaya çıkar. Kalıtsal bir hastalık olan F M F, M E F V geninin iki anormal kopyasını gerektirir. Ancak bazen, sadece tek bir mutasyon bile çocuklarda hastalığı tetikleyebilir. Nadiren, anormal gen bulunmasa bile hastalar ailevi Akdeniz ateşi teşhisi alabilirler. M E F V geni, pirin adı verilen bir protein üretir. Pirin, iltihabın doğal kontrolünde rol oynar. M E F geni düzgün çalışmadığında, iltihap kontrolden çıkar ve hastalar enfeksiyon olmaksızın ateş ve ağrı nöbetleri yaşar. Ailevi Akdeniz ateşi belirtileri nelerdir? Tekrarlayan ağrılı inflamasyon ataklarıyla kendini gösterir ve bu ataklara sıklıkla ateş, baş ağrısı ve döküntüler eşlik eder. Hastalığın başlıca belirtileri şunlardır. Karın ağrısı, hastaların yüzde doksanında görülür ve on iki yetmiş iki saat sürebilir. Tekrarlayan ateş nöbetleri, ateş otuz sekiz, beş C, kırk C'ye kadar çıkabilir. Göğüs ağrısı, nefes almayı zorlaştırabilir.
Deride kızarıklık, özellikle bacaklar ve diz altlarında görülür. Eklem ağrıları ve şişlik, diz, ayak bilekleri ve kalça eklemlerinde şişme. Kas ağrıları, ateşle beraber ortaya çıkabilir. Şişmiş, hassas bir skrotum, erkek çocuklarda zaman zaman yumurtalıklarında ağrı ve şişme atakları, testisleri kaplayan zarların içinde sıvı birikmesi. Kadın hastaların neredeyse üçte birinde ataklar adet dönemi ile gelişebilir. Bu sebeple adet ağrısı gibi algılanabilir. Şüphelenen hastaların adet dönem sorgulamasının daha ayrıntılı yapılması önemlidir. Ailevi Akdeniz ateşi komplikasyonları nelerdir? Sık tekrarlayan ataklar, vücutta amiloid adı verilen proteinin birikmesine yol açabilir. Amiloid proteini, böbreklerde birikerek böbrek yetmezliğine neden olabilir. Diğer komplikasyonlar arasında şunlar yer alır. Kandaki anormal protein, ataklar sırasında vücut amiloid A üretir ve bu, organ hasarına yol açabilir. Böbrek hasarı, amiloidoz, nefrotik sendroma ve böbrek yetmezliğine neden olabilir. Kadınlarda kısırlık, iltihap, kadın üreme organlarını etkileyebilir. Tedavi edilmeyen ve sık atak geçiren hastalarda kısırlık olabilir. Bu hastalar düzenli tedavi olurlarsa çocuk sahibi olabilirler. Gebelik sürecinde de tedavi kesilmez. Eğer tedaviye ara verilirse, annede amiloidoz riski yanında, atakların artması nedeniyle düşük riski de artar. Gebelik süresince doktor kontrolü gerekmektedir. Doğum sonrası süt verirken de tedaviye ara verilmez. Lütfen doktorunuza danışın. Eklem ağrısı, dizler, ayak bilekleri, kalçalar ve dirseklerde artrit gelişebilir. Ailevi Akdeniz ateşi tedavisi nasıldır? Erken teşhis ve tedavi ile birçok ailevi Akdeniz ateşi hastası normal hayatını sürdürebilir. Dengeli diyet, egzersiz, kilo kontrolü ve stressiz bir yaşam tarzı, ağrıyı yönetmeye yardımcı olabilir. Tedavi seçenekleri arasında şunlar bulunur. Kolşisin etken maddeli ilaçlar. Atak sayısını azaltmada etkilidir. Ancak şişkinlik, karın krampları ve ishal gibi yan etkileri olabilir. İshal, özellikle ilaç yüksek dozlarda kullanıldığında ortaya çıkmaktadır. Antibiyotik alırken, kas güçsüzlüğüne neden olabilir. Bu nedenle, bu ilaçların kolşisin ile dikkatle kullanılması gerekir. Kadın hastaların, hamilelik ve emzirme döneminde kolşisin almayı bırakması gerekmez. Tabi doktor kontrolünde. Kolşisin ile tedavi edilen çocuklar, yılda en az iki kez kan ve idrar testleri yaptırmalıdır. Enflamasyonu önlemek için diğer ilaçlar. Kolşisine yanıt vermeyen hastalar için alternatif tedavi yöntemleri mevcuttur.
Doktorunuzun seçeceği farklı ilaçlar da tedavide kullanılmaktadır. Ailevi Akdeniz Ateşi hakkında sık sorulan sorular. Ailevi Akdeniz Ateşi hastaları ateş ataklarını azaltmak için ne yapabilirler? Yeterince uyumak, bağışıklık sistemini güçlendirir. Stresten uzak durmak, stresli durumlar, nöbetleri tetikleyebilir. Egzersiz yapmak, düzenli yapılan egzersizler stresi azaltır ve bağışıklığı güçlendirir. Dengeli beslenmek, bol meyve ve sebze tüketmek, ailevi F M F hastalarına iyi gelir. Bazı hastalarda fazla yağlı yemekler de nöbetleri tetikleyebilir. Ailevi Akdeniz Ateşi hastalığının günlük yaşama etkileri nasıldır? F M F hastalığı ilerleyen yaşla birlikte genellikle iyileşir ve çoğu hastanın uygun tedaviyle normal bir hayat sürmesi mümkündür. Ancak tedavi sonuçları her ne kadar başarılı olsa da ailevi Akdeniz Ateşi hastalığı tamamıyla iyileştirilemez, ömür boyu tedavi edilmesi şarttır. Şöyle ki bu hastalıkla yaşamayı kolaylaştırmak için doktorlarla güvene dayalı bir ilişki geliştirmek önemli bir husustur. Hastalığın yol açtığı ateş atakları, iltihaplanma ve vücudun çeşitli yerlerinde meydana gelen ağrılar bazen aile ve sosyal hayat üzerinde, işe ve okula devam etmede ve duygusal mutlulukta olumsuz bir etkiye sahip olabilir. Hastaların bir aile üyesi, güvendiği bir arkadaş veya bir terapistle konuşması, korkularını ve hayal kırıklıklarını ifade etmesine olanak sağlayabilir. Sonuç olarak uygun bir tedavi programıyla birlikte kişiler günlük yaşam normal şekilde devam edebilir, hastalar eğitim, iş, spor faaliyetleri veya sosyal etkinliklere dilediğince katılabilir. İçeriklerimiz yalnızca bilgilendirme amaçlı ve kayıt tarihindeki bilimsel verilerle hazırlanmıştır. Sağlığınızla ilgili tüm sorularınız, endişeleriniz, teşhis veya tedavi için mutlaka doktorunuza veya sağlık kuruluşuna başvurunuz.